Gökkuşağı deneyi yapıyor. Akif gel, gökkuşağı deneyi yapıyor. Mehmet Akif gökkuşağı deneyi yapıyor. Akif! Nerede bu çocuk?
Mehmet Akif gel, gökkuşağı deneyi yapıyoruz.
Gökkuşağı deneyi.
Evet, suyumuz hazır mı Mehmet Akif?
Hazır.
Şimdi onu yavaşça tabağın ortasından dök ama çok yavaş. Hepsi ıslanacak şekilde dök. Fazlasını dökme. Sanırım ıslandı hepsi. Yeterli galiba. Bekleyelim şimdi.
Tamam.
Bakalım gökkuşağına dönüşecek mi? Ya da başarısız bir deneyim mi olacak bu? Göreceğiz.
Akmaya başladı sana söyle. Pembe ve yeşil akmaya başladı bile.
Evet, galiba bu çok güzel bir gökkuşağı olacak.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Akmıyor. Turuncu akmıyor ama.
Bekleyelim, o da akar Akif.
Adam koyalım. Anne bu bitince bunları yiyeceğiz mi?
Galiba yenilecek bir hali kalmayacak Akif.
Evet.
Ama olsun, deney yapmış olduk.
Bunu şu pembenin şu tarafı ıslanmış. Bitince hepsini yerim. Sen hep şey yemişsin gibi duruyor Enes. Ay bu çok güzel oldu. Renkli renkli bir de. Evet. Yeni.
Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Evet. İnşallah çikolata akmaz.
Evet arkadaşlar, deneyimiz bitti. Bence başarıyla sonuçlandı. Çok güzel gözüküyor değil mi Akif?
Bak şimdi şu kahverengi biraz evet çok güzel oldu. Evet. Güzel oldu.
Bir dahakine ne deneyi yapalım Akif?
Evet. Balon deneyi.
Balon deneyimi nasıl olacak o?
Göstereyim. Bence artık yemeye başlayalım.
Enes, sence bunu yiyebilir misin artık? Bence yeme.
Yiyeceğim.
Sana yenisini alırız. Enes! Ne yapıyorsun sen? Bonibonu mu yemeye çalışıyorsun yoksa? Deney bonibonlarımızı yemeye çalışıyor Enes. Enes! Ne yapıyorsun? Gene mi deney bonibonlarımızı yemeye çalışıyorsun? Enes, senin yüzünden çok dağınık bir gökkuşağı oldu bu.
Karıştıralım mı? Renkler karışınca hangi renk?
Bir deneyin bakayım, karıştırın.
Elimle mi karıştırayım acaba?
Aa, çok kötü gözüktü Akif. İnanmıyorum. Deneyimizi mahvettiniz.
Bence süt gibi oldu.
Süt gibi mi oldu?
Evet. Bence ıslak toprak gibi oldu.
Sanki kakaolu süt gibi duruyor Enes.
Evet. Biraz da süt yapalım. Biraz da süt yapıyor. Süt yapalım. Süt. Tamam. Ben süt yapıyorum. Ben süt yapıyorum ben. Çikolata.